Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size Discman'leri ve Walkman'lerin farkını anlatacağım. Ve bir adet Sony Walkman serisi DEJ360 modeli Discman tanıtacağım. Walkman Discman'den önce çıktı. Yani yine Sony'nin icat ettiği, keşfettiği kaset çaların taşınabilir haliydi. Bakın bu Walkman, yani kaset çalar. Şu şekilde şarkı kaseti var. Şöyle gösteriyorum. Bu ise Discman. Bakın bunda da Walkman yazıyor ama bu CD çalar. Şuraya CD takılıyor. Bu bu şekilde. Bu da portatif taşınabilir şarkı dinlediğimiz. Bu da CD'si. Şu şekilde gösteriyorum. Şimdi bundan buna geçtik. Yani şöyle anlatayım. Bizim dönemimizde bu da çıktı, bu da çıktı ama bununla bunun arasında 15-20 yıl kadar sonra çıktı. Yani Walkman kaset çalar, taşınabilir kaset çalardan 15-20 yıl sonra CD çalar, yani taşınabilir CD çalar çıktı. Ve ondan sonra da ufacık MP3 çalarlar çıktı. Şimdi ise MP3 çalarlar da neredeyse kullanılmıyor. Şimdi ise herkes telefondan müzik dinlemeyi tercih ediyor. Birçoğumuz böyle yapıyor zaten. Yani yanımızda bir kaset çalar, bir CD çalar, bir MP3 çalar, bir telefon, bir fotoğraf makinesi, ne bileyim bir oyun konsolu taşımıyoruz. Artık birçoğu cep telefonlarında barındırıyor zaten. Ama bunlar o dönemde müthiş icatlardı, cihazlardı, öyle söyleyeyim size. Şimdi ben size Discman'imi tanıtayım. Böylelikle farkını da anlatmış olarak Discman'i tanıtacağım. Bu Discman CD çalar. Bu Discman'imiz Sony'nin ürettiği Sony CD Walkman DEJ360 modeli CD çalar, yani audio track CD çalardır bu. Şöyle bir cihaz, bakın gösteriyorum. Genelde Türkiye'de çok satılmış bir modellerden. Bunun genel özelliklerini saymak gerekirse bunların en güzel yanı Sony'nin ürettiği cihazlarında şu şekilde gösteriyorum, G Protection olmasıdır. Sarsıntı koruma. Sarsıntı korumanın en güzel yanı da Sony'lerde pil tüketiminin az olarak sarsıntı korumayı devreye sokması. Diğer markalarda ise G Protection veya Anti-Shock, Anti-Skip bu tarz şeyleri devreye aldığınız zaman pil tüketimini arttırmaktadır. Öyle söyleyeyim size. Bu cihazda fazla bir özellik yoktur. Yani bunların genelinde Audio Track CD çalar, MP3 çalmaz, VCD okumaz. Şöyle gösteriyorum. Bu şekildedir bu cihaz. CD-R orijinal CD, RW ise kopya CD okur. Bunu da belirteyim. RRW ne olduğunu da bilmeniz açısından.
RW yazmayanlar bilgisayarda çektiğiniz kopya CD'leri, track CD'lerini okumaz. R'ler ise orijinaldir zaten. Yani şu şekilde, şu gördüğünüz CD şeklinde aynıdır. Bakın şu da CD'sidir. Bu mesela kopya CD. Gördüğünüz gibi kopya CD RW'dur. Bakın. Bunu okur. Bunda bir sıkıntı yok. Onu belirteyim size. Şimdi bu cihazın özelliklerine gelirsek Sound AVLS şurada gösteriyorum. Bu düğme Sound bas içindir. Kademeli bas özelliği var. Uzun basılı tutarsanız AVLS devreye girer. AVLS de birçok Sony modelinde olduğu gibi sesi belli sesi seviyenin üzerine çıkarmanıza izin vermez. Amfi, speaker, arabanın teybi, AUX çıkışlı cihazlara bağlamak için idealdir. Yani başka cihazlardan, hoparlörlerden müzik dinlemenizi sağlar. Kulaklıksız. Bu cihazın diğer özelliği zaten dijital volümelidir. Yani çevirme volüme değil de dijitaldir. Artı eksi şeklinde. Play mode tuşu bu şarkı tekrarlama, tek şarkı tekrarlama, sufle tarzı, yani parça parça seçtiğiniz şarkıları tekrarlar ya da farklı şekilde sıraya dizmenizi sağlar. Bu budur. Bu durdurma düğmesi. Bu play düğmesi cihaz açarken çoğu cihazda zaten kapağı taktığınızda otomatik play yapar. Yani ekranda bilgileri şu şekilde verir. Bu cihaz dijital ekranlıdır. Track yani şarkı saniyesini, dakikasını gösterir. Min zaten zamanını gösterir. Seç saniyesini gösterir. Volume sesini gösterir, ne kadar açıp kapattığınızı. Bat da bataryanın ne kadar kaldığını şekil olarak gösterir, doluluğunu ve boşluğunu. Bu cihaz 2 adet kalem pil ile çalışıyor. Bunu da belirteyim. Yok ben kalem pille dinlememek istiyorum. Yani dinlemek istemiyorum. Sabit olarak gezmeden dinlemek istiyorum derseniz bunlar yine kendi adaptörleri var. Standart 4.5 volt adaptörleriyle çalışabiliyor. Zaten orijinal sıfır aldığınız zaman bu ürünü kutusunda adaptörü geliyor ve bir adet kulaklığıyla geliyor. Bunun altında hold tuşu var. Bu hold tuşu ise bu cihazın dijital olan, düğmeli olan bütün düğmelerini kilitler. Örneğin çevirmeli volume özelliği olsaydı kilitlemezdi. Çünkü o zaten analog oluyor ve şu düğmeyi kilitlemez. Bu da kapağı açıyor. Şunun içine geldiğimizde bu aldığım ürünün ben ikinci el aldığım için pil kapağı kayıptı. Bunu da belirteyim. Şurada zaten normalde pil kapağı oluyor. Şurada G Protection düğmesi var. Bu G Protection on off oluyor. Bazen de 1-2 oluyor. Bunda ise on off. Yani G Protection kapatırsanız belli sarsıntıda dinlemeniz takılmalara sebep oluyor. Dinleyemezsiniz. Açarsanız ise ne kadar sallarsanız sallayın neredeyse Sony'lerde okuması mükemmel duruma geliyor. Şuradan askı aparatı var bunlarda. Bunlarda kemeri takma klipsi pek olmuyor. Tokası olmuyor. Kılıfı oluyor. Kılıfıyla kemere takma oluyor birçoğunda. Ve şurada askı aparatı var taşımak için.
Bu cihazların genelde bu şekilde çalışma sistemi var. Bir cihaz CD okurken CD'yi taktığınızda, mesela örnek gösteriyorum, şu şekilde taktığınızda CD dönüyorsa mesela lazer geriye doğru gittiği sürece CD'nin dönüş hızı yavaşlar. Çünkü CD çemberi genişlediği için dönüş hızını da yavaşlatır. Okuma hızını etkilememesi için. Bunu da size belirtmek isterim. Bu ürünler bu şekilde çalışma prensibine sahiptir. Ürün olarak kaliteli bir üründür. Sony'nin ürettiği bütün ürünler neredeyse zaten kalitelidir. Farklı video tanıtımı için yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Ürünlerime size tanıtmaya devam edeceğim. Yorum yaparsanız farklı ürünler için yine tanıtım yapmaya çalışırım elimden geldiğince. Şimdilik iyi günler diliyorum.